Arkadaşlar.
Bugün ve abimle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Ve Hümüş'ün
Like atmayı unutmayın.
ve abone olmayı.
Evet.
Arkadaşlar Hümüş'ün Hümüş'ün ilk videosu. Hümüş'ün ilk videosu. Arkadaşlar lütfen like atın. İsmimiz Fatma Bulut. Değil mi kanalımız? Değil mi?
Evet.
Hadi. Kim sayıyor?
Sen. Ben, ben senin.
Ya sen sayıyordun ya. Sen sayıyordun. Hadi hadi şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Geliyorum. Neredesin? Burada gitar yok. Burada yok. Burada yok.
Anne! An annemin yanındayım.
Aa, buradan ses geldi. Aha, buradasın. Buldum ben. Heh.
Arkadaşlar beni burada bakın.
Söyle. Ver şimdi sen sayıyorsun. <laughs> Lan şimdi sen sayıyorsun.
Ay.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Arkadaşlar bak burada saklandım.
Yok.
Kaçmak yok.
Geldim, geliyorum. Burada mısın?
Buradayım. Hayır ya.
Ah,
Bence başka bir şey mi oynasak?
Evet.
İki kez saydık.
Evet hayır oynayın.
Ne? Evet hayır. Ha, demiş bak şimdi. Bak gel yanıma.
Bak.
Oh!
Arkadaşlar ben Hümiş'e öğretip geliyorum. Tamam. Hümiş, şimdi sana soruyorum. Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Emin misin? Öyle kafa sallamak yok, bir şey söyleyeceksin. Emin misin? Kafa sallamak yok.
Eminim.
He. Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet dedin.
Aa, sen evet döndürüyorsun.
Hümiş, evet dememeye çalışacaksın. Şimdi sen bana sor.
Abi beni seviyor musun?
Seviyorum.
Hmm. Senin kaç evinin var?
O bir şey değil ki. yüz otuz.
On bir.
Ya on bir yüz otuz ya.
Aa,
Evet ve hayır dememeye çalışacağım.
beni seviyor musun?
Seviyorum.
Tamam demiş. Oynamayı seviyor musun?
Sevmiyorum.
<laughs>
Sevmiyorum dedim. Hayır demedim ki. Evet ve hayır demeyeceğim.
Evet tamam.
Ben sana soruyorum. Evet, anneyi seviyor musun?
Sevmiyorum.
<laughs> Ne? Sevmiyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun, tamam. Yani e, beni seviyor musun?
Seviyorum.
Babayı.
Seviyorum.
Emin misin?
Eminim.
Ee,
Mili mili.
bana bir tane tokat atar mısın? <laughs>
Tokat. Atacağım.
Ya hayır bir şey. <laughs> Işığı açıp kapatabilir misin?
Yaparım.
Yapabilir misin? <laughs> Tamam tamam. Şimdi <laughs> ee, bu ne lan?
Ne?
Televizyonu kırar mısın?
Ya.
Hayır hayır. Evet. Kırabilir misin?
Kırabilir miyim?
Evet, kırabiliyor. Hayır.
Tamam.
Kırabilir misin diyorum.
Kırarım.
Hmm, tamam. Ee, şu anda kadar masayı kaldırabilir misin?
Bir şeyler atıp kırarım. Kaldıra. Kaldırırım.
Tamam. Kaldırma, kaldırma.
Kaldırmam.
Yastığı bana fırlatabilir misin?
Yaz.
Fırlatabilir misin?
Fırlatırım.
Ayağım gözüküyor.
Şimdi sen bana sor artık. Sen böyle şey yapacağın yok.
Abi.
Hı.
Sen, sen de ne kadar ayak var?
O bir şey değil ki. Soru sordun sen bana.
<laughs> Tamam. Sende ne kadar üç tane parmak var? Bir de ayak.
Emiş evet ve hayır dememeye çalıştıracağım. O ne? Soru soruyorsun.
Candan sana kim yakın?
Emiş o ne? Başka bir oyuna geçiyoruz. Bu ne? Heh, yine başladık. Sor şimdi.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum, tamam. Hmm. Bana yastık atabilir misin?
Atabilirim.
Tamam. Trabzon'u kırabilir misin?
Kırmam.
Kırmam.
Kırmam kırmam.
Kırmam dedi.
Kırmam dedim. Hayır demedim ki.
Camı kırar mısın?
Kırmam. Evet ve hayır demeyeceğim.
Çiçeği çöpe atar mısın?
Atmam. Çünkü o bitki. Bitkiyi koparırsak günah yazarız, çöpe de atarsak.
Karıncayı öldürür müsün?
Öldürmem.
Yastıkları, pis ya yastıkları çöpe atar mısın?
Ee, pis yastıkları. Atmam, fakirlere veririm.
Hmm, tamam. Aferin. Hmm.
Pis değil de böyle yıkayıp veririm yani.
Karıncaları koltuğu çöpe atar mısın?
Ne?
Karıncaları koltuğu çöpe atar mısın?
Ben niye atayım? Hayır.
Fakirlere versin.
Hayır dedim.
Ya.
<laughs> Şimdi hadi başka bir oyun oynayalım.
Evet. Ne oyunu oynarım, ne oyunu oynarım, ne oyunu oynarım.
Koltukta niye zıplıyorsun acaba? Hayır. Koltukta niye zıplıyorsun acaba?
Bıraktım. Ama ayaklarım karardı. Bir değiştirme giriyor, birazdan geleceğim.
Ne? Arkadaşlar ne oluyor anlamadım da. Arkadaşlar bu Hümşin
Bak maske aldım.
Ya tamam, ne oynayacağız?
Bilmiyorum. Hmm.
Aa, Hümiş. Şey oynayalım. Neydi ya?
Saklambaç.
Hayır. Zehirli şekerleme oynayalım.
Görünüyor. Olur.
Tamam hadi. Arkadaşlar videoyu donduruyoruz. Masayı dizdiğimizde birlikte olacağız. Değil mi?
Evet. Hadi. Koy. Hadi. Hadi. Buraya dursun.
Evet arkadaşlar dizdik. Şimdi hadi. Ben bakmıyorum. Seç.
Tamam.
Seçtin mi? Aa, dur bir daha seç. Gözükmedi.
Tamam.
Tamam. Ben de arkadaşlar. Tamam. Ye. Güvenli. Ay şu.
Güvenli.
Güvenli. İkisini birden alabiliyor muyum?
Yok.
Ha tamam.
Güvenli. Güvenli
Güvenli.
mi?
İkisini birden alacağım. Şuradan aldım ikisini de.
Güvenli.
Güvenli. Abi bunu alacağım.
Güvenli.
Ye. Zehirli. Şaka yaptım. Güvenli mi?
Güvenli.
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 Güvenli. Dur ben yiyorum.
Güvenli. Güvenli.
Hmm. Güvenli.
Güvenli.
Zehirli. Vallahi zehirli. Devam ediyorum.
Ben de bunu seçmiştim.
E sürdü mü? Dur yiyorum öyle. Hı. Buradan bir tanesi seç. <laughs>
Tamam.
Tükürdüm ya. Bak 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 ben seçmiyorum. Neyse seçeyim seçeyim gel. Ka- kapat. Şunu. Tamam. Ben alıyorum. Ya zehirli.
Her sizlere elle. Zehirli mi?
Hı?
Zehirli mi?
Seninki zehirli.
Ha, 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 hadi bir daha döndürün.
Oha.
Ne yapıyorsun ya?
Ya ayağım buradaydı, sen gittin. Arkadaşlar bir az önce az önce bir talihsizlik yaşandı. <laughs> Bir talihsizlik yaşandı. Ulan ya. Talihsizlik yaşandı az önce bir. Hadi.
Arkadaşlar bekliyoruz. Hadi de. Ne diyor bu ya? Az önce arkadaşlar bir talihsizlik yaşandı. Ayağıma <laughs> bastı gitti. Miş. Ne oluyor? Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Geldim.
Getirdim mi? Hadi oynayalım şimdi bir daha.
Bitti ama ya.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, tozu biraz geldi ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi. İlk ben seçeyim bu sefer.
Olur.
Şu. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Yiyorum. Lan ne gözünü kapat.
Zehirli.
Sayı. yüz elli. <laughs>
Hepsini ben yiyorum.
Ha, şimdi bir daha oynayalım, bir daha.
Hmm, tamam.
Tamam. Seçeyim ben. Biraz bu. Başka seçtim, başka.
Ben? Tamam. Güvenli.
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 Hmm. Güven. <coughs> Güvenli değil.
İki tane güvenli değil. Değil. Ha, onu da ona.
<laughs>
<laughs> Ve artık videomuzun sonuna gelelim bence. Ne yapıyorum lan? <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz ve
Evet.
bay bay.